Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yetersizlik duygusundan bahsedeceğim. Yetersizlik duygusu birçok psikolojik problemde karşımıza çıkan çok derinlerden gelen bir sorundur. İnsanların hayatını olumsuz etkileyen ve yaşamı kısıtlayan bir duygudur. Tabii bu duygunun ortaya çıkmasına neden olan bazı işlevsel olmayan düşünceler var ki bu düşüncelerin temeli çocukluk dönemi aile ilişkilerine dayanır. Yetersizlik duygusunu enine boyuna ele alacağız fakat öncelikle yetersizlik ne demek bunu bir öğrenelim. Yetersizlik yetme kökünden gelmektedir. Yetmek ise bir gereksinimi karşılayacak nitelikte olmak demektir. Yetersizlik ise bir gereksinimi karşılayacak nitelikte olmamaya karşılık gelir. Yetersizlik hissinin altında yatan düşünceler yapamam, beceremem, başaramam, yeteri kadar yetenekli değilim, yeteri kadar zeki değilim ve buna benzer düşüncelerdir. Peki bu düşünceler nasıl kişilerin zihnine yerleşiyor? Yetersiz olduğunu düşünen kişilerle çalışırken genelde gözlemlediğim çocukluk döneminde aile ve çevre ilişkilerinde sorunlar vardır. Yetersizlik duygusu ön plana çıkmış kişilerle çalışırken ebeveyn ilişkileriniz nasıldı diye sorarım. Genelde ailesi tarafından aşağılanmış, fikir ve düşünceleri önemsenmemiş, istek ve ihtiyaçları geri plana atılmış çocukluk geçirdiklerini anlatırlar. İlgisiz ebeveynler, baskıcı ebeveynler, aşırı koruyucu ebeveynler çocuklarının kendilerini yetersiz hissetmelerine neden olmaktadırlar. Bu kişiler yetersizlik hissinden dolayı elde ettikleri başarının farkında olamayabiliyorlar. Sürekli kendini yetersiz ve başarısız görüyorlar. Çok önemli başarıları olsa bile bunları küçümseyip önemsizleştiriyorlar. Bunu herkes yapardı, ben farklı bir şey ortaya koymadım gibi düşünceleri ön plandadır. Yetersizlik duygusu olan kişiler ailesi tarafından onaylanmamış kişilerdir. Başarıları görmezden gelinmiş ve desteklenmemiştir. Mesela sınavdan 90 aldıklarında aferin sana denmemiştir. Hatta bazı aileler daha fazla puan alan kişilere örnek göstererek başarılarını küçümsemiştir. Ya da daha fazla puan alması gerektiğini söyleyerek başarılarını hafife almışlardır. Böyle bir duruma sürekli maruz kalınca insanlar bir yerden sonra buna inanmaya başlarlar. Kendilerini başarısız ve yetersiz olduklarını düşünürler. Kendilerini yetersiz hisseden bireyler aslında öyle çok başarısız insanlar da değildir. Hatta birçoğu normalin üstünde başarı ortaya koyarlar. Hem çalışkandırlar, buradaki sorun gerçekte var olan potansiyellerinin farkında olmamalarıdır. Neden farkında olmadıkları hakkında az önce bahsetmiştim. Aileleri tarafından o kadar çok buna maruz kalmışlardır ki bir yerden sonra kendileri de buna inanmışlardır. Aynı durum kendini sevmeyen insanlarda da vardır. Ailesi sevmemiştir ve sevgiyi hak eden, sevilecek bir birey olmadığına inanmışlardır. Başkaları onları sevdiklerinde de onlara bu sevgi gerçekçi ve samimi gelmez. Bu konu hakkında daha ayrıntılı bir video hazırlamıştım. Sevgisiz büyümenin insanlar üzerindeki etkisinden bahsetmiştim.
Burada da benzer bir süreç ilerler. Etrafındaki kişiler sen yeterlisin, başarılısın, yapabilirsin dediklerinde bile buna inanmazlar, samimi bulmazlar. Bu tepkilerin altında farklı bir şey ararlar. Sürekli kendilerini başkalarıyla kıyaslarlar ve onların iyi yönlerini görürken kendilerinin daha çok kötü olduğunu düşündüğü yönlerini görürler. Yetersizlik duygusu yaşayan kişiler ebeveynleri tarafından sürekli daha iyisini yapmaları gerektiğini ifade edildiği için mükemmelliyetçi bir yapıya bürünürler. Her yapılan işin mükemmel olmasını isterler ve bu mümkün olmadığı için sürekli kendilerini yetersiz hissederler. Mükemmelliyetçiliği olan kişiler de yetersizlik duygusunu sık sık yaşarlar. Yetersizlik hissi yaşayan kişiler aileleri tarafından aşırı eleştirildiği ve yargılandığı için eleştirilmek ve yargılanmaktan çok korkarlar. Hatta böyle durumlardan kaçınırlar ve o ortamlara girmezler. Böyle bir durum söz konusu olursa da baştan yenilgiyi kabul etmişlerdir. Plansız hamilelikle doğan çocuklarla da yetersizlik duygusu sık karşılaşılır. Anne çocuğu istemiyordur fakat hamile kaldığı için aldırmak istemez ve istenmeyen çocuk haline gelir. Hamileliğin çok zor geçmesi sonrası çocuğun istenmeme durumu, hamilelikte eşi tarafından aldatılan kadının çocuğu suçlaması, lohusalık sendromu yaşayan kadınların çocuklarında da doğduktan sonra özellikle annesi tarafından duygusal olarak eksik bırakılması sonucunda yetersizlik duygusu oluşabilir. Yetersizlik duygusu çocukluk döneminde ailenin etkisiyle oluştuğu gibi daha ilerleyen yaşlarda çevrenin etkisiyle de oluşabilir. Aileden sağlıklı bir şekilde destek alsa bile çevrenin olumsuz etkisine uzun süre maruz kalmak da değersizlik duygusunu ortaya çıkarabilir. Örneğin okulda akran zorbalığına maruz kalma, öğretmenleri tarafından kötü muameleye maruz kalma da değersizlik duygusunun oluşmasına neden olabilir. Özellikle ergenlik döneminde ortaya çıkan bir akran zorbalığı kişinin duygusal gelişimini aşırı olumsuz etkilemektedir. Çocuklar için öğretmenler çok önemli olduğu için onların olumsuz davranışları da değersizlik yapısını oluşturabilir. Burada önemli olan konu ise bu bahsettiğim konunun bir kere yaşanması değil, kişinin bu duruma bir süre maruz kalmasıdır. Genelde ebeveynler tarafından değersiz hissettirilen çocuklar okulda ya da daha ilerleyen yaşlarında farkında olmadan bu durumu kendileri oluştururlar. Aşırı derecede sessiz, sakin birisi, bir şey söylendiğinde karşılık vermeyen, bir sorun olduğunda susan birey oldukları için insanlar da bundan cesaret bularak daha ileri giderler ve sonrasında akran zorbalığı ve değersiz hissedecekleri durumlar ortaya çıkmaktadır. Bir danışanım vardı, değersizlik üzerine çalıştığımız, sevgililerinin kendini sürekli değersiz hissetmesine neden olduğunu anlatıyordu. Tabi aslında ilişkileri en başta öyle başlamıyordu fakat Danışanım kendisi o kadar değersiz hissediyordu ki farkında olmadan karşısındakine de ben değersizim mesajını veriyordu. Mesela ne yapıyordu? Sevgilisi sen ne istersin diye sorduğunda fark etmez, sen ne istersen ben de onu isterim. Hangi filme gidelim dediğinde senin istediğine gidebiliriz. Ya da kendisi bir istekte bulunduğunda o isteği ikinci plana atıldığında hissettiği duyguyu sevgilisine yansıtmıyordu. Sevgilisi üzülmesin diye çırpınıyordu. Kendisini o kadar geri plana atıyordu ki karşı taraf bir yerden sonra zaten onun fikirlerini ya da isteklerini sorma ihtiyacı duymuyordu. Sonra da kendini daha fazla değersiz hissediyordu ve bu durumdan rahatsız oluyordu. Sevgilisine sen ne yaparsan yap ben seni terk etmem, her zaman senin yanındayım mesajını o kadar net veriyordu ki karşı tarafta kaybetme kaygısı hiç olmuyordu ve hayatından çıkınca da zaten değersiz bir şey olduğu için önemsemiyordu. Bu değersizliği ise kendi oluşturuyordu. Sevgilisinin kendisini değersiz hissettirdiğini söyleyen danışanıma siz çok fazla değer veren birini bile bulsanız siz bir süre sonra onu değiştirirsiniz. Çünkü insanoğlu böyledir. Ne kadar çok verirsen daha fazlasını ister. Yani kişinin davranışları değişmediği sürece dünyanın en iyi insanı bile kendisini değersiz davranmasına neden olur. Çünkü zaten kendisi de kendine öyle davranıyordur. Kendisine değersiz hissettirilmesinden rahatsız ama kendisi de kendine o rahatsız olduğu şekilde davranıyor. Dedik ki yetersizlik duygusu sadece ebeveynle alakalı oluşmaz. Daha sonraki dönemlerde maruz kalınan değersiz hissettirilen olaylarda da oluşur. Okul hayatından sonra iş hayatında da yaşanan mobbing ve duygusal ilişkilerde yaşanan değersiz hissettiren durumlarda da yetersizlik duygusu ortaya çıkmaktadır. Yetersizlik duygusu bazı psikolojik problemlerle de ortaya çıkmaktadır. Kaygı bozuklukları ve en çok sosyal fobide, depresyon, travma sonrası stres bozuklukları, kişilik bozukluklarında da yetersizlik duygusu görülmektedir. Yetersizlik duygusunun nasıl ortaya çıktığı hakkında bilgiler aktardık. Şimdi ise biraz yetersizlik duygusu ile nasıl baş edebiliriz konusunu ele alalım. Bu duygu çok güçlü ve insan hayatında yıkıcı özelliğe sahip olduğu için kişilerin kendi attıkları adımlarla çözmeleri çok zordur. Çoğu kişi atacağı adımı bilir fakat o adımı atamaz. Çünkü yetersizliğe kendileri de inanmaktadırlar. Yani bu değişim biraz da kendine karşı yapılan bir savaş gibidir. Yetersizlik duygusu yaşayan kişilerde kendini yetersiz olarak kabul etmişlerdir. Başkalarının kendilerine davranışlarından rahatsızdır ama kendileri de başkalarının davrandıkları gibi kendilerine davranırlar. Eğer yapabilirlerse yetersizlik duygusunu en derinden çözebilecek adım, başkalarının kendilerine davranmalarını istedikleri gibi Kendilerine davranmalarıdır. Kendilerine şefkat göstermeleri, kendi başarılarını takdir etmeleri, kendi başarılarını önemsemeleri, kendilerini ikinci plana atmamaları, kendilerini ön plana koymaları, kendi istek, ihtiyaç ve beklentilerini bilerek hareket etmeleri, eğer bunları bilmiyorsa kendilerini tanımak için adım atmaları yaşadıkları sorunu çözme açısından çok önemli olacaktır. Bunların yanı sıra profesyonel olarak alınacak bir psikolojik destek hızlı bir şekilde sorunları çözmelerine yardımcı olacaktır. Bugün sizlere yetersizlik duygusu ve baş etme yollarından bahsettim. Umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Konu hakkında kafanıza takılan, sormak istediğiniz soruları yorumlarda bana sorabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca yorumlardaki soruları cevaplamaya çalışıyorum. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.